Ve denizin yaz mevsiminin sonunda büründüğü o kokuyla dolmuştu. Öğürürken ağzından ince bir su akıntısından başka bir şey gelmediği halde boğazı kasılıyor, midesi yemek borusunun ucuna şiddetle çarpıyordu. Evet, zindan adasına yolculuk tam da böyle başlıyor.
Hmm.
Bu rahatsız edici tekinsiz başlangıçla. Teddy Daniels ve yeni ortağı Chuck, e, zindan adasındalar, yani Ashecliffe Hastanesi'nde.
Daha ilk andan atmosferi kuruyor aslında. O deniz tutması bile basit bir mide bulantısı değil sanki.
Kesinlikle, yani daha feribottayken başlıyor her şey. O aynadaki yansıma, savaşın izleri, karısının hediyesi o kravat. Hemen bir ağırlık çöküyor.
Evet, evet. Geçmişin yükü ve mekanın tekinsizliği daha ilk kareden iç içe geçiyor. Bu tür başlangıçlar genelde bize şunu söyler: karakterin iç dünyasıyla dışarıdaki gizem birbirini besleyecek.
Ve göreve bakıyorsunuz. Bir hasta kaçmış. Ama nasıl? Kilitli bir oda, pencereler parmaklıklı. Bu mümkün mü? İşte bu derinlemesine incelememizde bu sorunun peşine düşeceğiz.
İmkansız görünen bir kaçış, klasik bir başlangıç ama burada daha da bir şey var gibi.
Aynen. Teddy'nin geçmişi de hemen kendini belli ediyor, değil mi? Savaş travmaları, ölen eşi Dolores'e duyduğu o e, bitmeyen acı.
Hı hı. O özlem, o suçluluk duygusu belki de. Hepsi orada.
Chuck ise daha bir muamma. Yeni atanmış, Teddy'yi süzüyor sanki sürekli. Ada hakkındaki yorumları da biraz alaycı mı desem?
Evet, Chuck karakteri ilginç. Biraz mesafeli, gözlemci. Teddy'nin tam zıttı gibi duruyor ilk başta. Aralarındaki o ilk diyaloglar bile hem bir ortaklık zorunluluğunu hem de şey, alttan alta bir gerilimi hissettiriyor.
Kesinlikle. Mesela Chuck'ın neden oraya transfer edildiği konusu, Japon kız arkadaşı meselesi falan havada kalıyor biraz.
Aynen öyle. Bu ortaklık dinamiği önemli. Birbirlerini yeni tanıyorlar ama koşullar onları hızla bir araya getiriyor gibi görünse de aslında sürekli bir yoklama halindeler. Chuck'ın o sorgulayıcı tavrı.
Evet, biraz küstahça hatta.
Hı hı.
Teddy'nin o ketumluğuyla, şüpheciliğiyle çarpışıyor. Bu da belirsizliği arttırıyor tabii. Teddy'nin geçmişi, adada gördüklerini nasıl yorumlayacağını da etkileyecek kaçınılmaz olarak. Belki de çarpıtacak.
Wow. Adaya ayak basar basmaz kurallar konuyor. Müdür yardımcısı McPherson karşılıyor onları ve ilk iş silahları alıyor.
İşte o an. Kontrolün kimde olduğunu gösteren ilk hamle.
Teddy için bu çok bariz bir rahatsızlık kaynağı. Yani savunmasız kalıyor resmen.
Tesisin kendisi de ürkütücü zaten. Eski iç savaş binaları.
Kasvetli, evet.
Parmaklıklar, kelepçeli hastalar ve tabii ki o meşhur C koğuşu. Girilmesi yasak.
Klasik yasak bölge. Gizemin merkezi orasıymış gibi hissettiriyor hemen. Sonra Doktor Cowley ile tanışıyorlar, başhekim. Onun da tavırları bir garip. Psikiyatrideki gelişmelerden falan bahsediyor ama yirmi yıl sonra burayı barbarca bulacaklar diyor.
Değil mi?
Evet, sürüye hoş geldiniz diyor bir de. İnanılmaz bir laf. Sanki bir ima var, bir karanlık espri.
Çok katmanlı bir yorumu. Silahların alınması zaten Teddy'nin otoritesini sıfırlıyor adada. Kontrol tamamen kurumda artık. C koğuşu gizemi işaret ediyor, Cowley'in o barbarlık yorumuysa belki kurum içindeki etik tartışmalara, belki eski yeni çatışmasına, belki de adanın kendisine bir gönderme. Kim bilir?
Ve asıl mesele, Rachel Solando, üç çocuğunu boğarak öldürmüş. Kilitli odasından penceresi demir parmaklıklı olmasına rağmen yok olmuş. Ayakkabıları bile odada duruyor.
Buharlaşmış sanki.
Aynen. Geride sadece bir kağıt parçası bırakmış. Şifreli bir not. Dört yasası. altmış yedi numara kim?
İşte gizem düğümü burada atılıyor. Tam bir dedektiflik bilmecesi.
Doktor Cowley'nin açıklaması ise, Rachel kendi sanrı dünyasında yaşıyor diyor. Kaçtığına inanmıyor bile belki. Bu onun hastalığının bir parçasıymış.
Hasta kendi gerçeğini yaratır. Çok kilit bir cümle bu.
Ama Teddy ikna olmuyor. Yani fiziksel olarak bu kaçış nasıl mümkün olabilir? Mümkün değil gibi.
İşte o şifreli not, dört yasası ne demek? Ve daha da önemlisi, altmış yedi numara kim? Adada kayıtlarda olmayan gizli bir hasta mı var, yoksa bu şifre başka bir anlama mı geliyor? Cowley'in o açıklaması da önemli çünkü.
Evet.
Çünkü bu sadece Rachel için değil, adadaki herkes için, hatta Teddy'nin kendisi için bile geçerli olabilecek bir soruya kapı aralıyor. Gerçeklik ne? Kim belirliyor bu gerçekliği?
Soruşturma ilerledikçe de işler iyice sarpa sarıyor. Fırtına patlıyor. Ada anakaradan tamamen kopuyor. Telefon yok, telsiz yok.
İzolasyon tamamlanıyor. Hem fiziksel hem psikolojik.
Teddy ve Chuck istedikleri bilgilere, dosyalara ulaşamıyorlar. Özellikle Doktor Sheehan'ın dosyasına. Rachel'ın doktoru olduğu söylenen kişinin. Personel kaçamak cevaplar veriyor, bilgi saklıyor resmen.
Engelleniyorlar yani açıkça.
Hatta bir hasta var, Bridget Cairns, Teddy ile konuşurken gizlice avucuna bir not sıkıştırıyor. Kaç.
Oo, işte bu işleri iyice karıştırıyor, paranoya tırmanıyor.
Teddy ve Chuck da artık şeyi düşünmeye başlıyor. Acaba buraya kasten mi getirildiler? Belki başka bir olayı örtmek için kullanılıyorlar. Bir komplo mu var? Doktor Sheehan, Rachel'ı kaçırmış olabilir mi mesela?
Fırtına sadece hava koşulu değil burada. Artan baskının, klostrofobinin de simgesi.
Dış dünyadan kopunca adanın kendi gerçekliği daha da baskınlaşıyor. Engellenen soruşturma, o gizli kaç uyarısı, bunlar hep şüpheyi, paranoyayı besleyen şeyler. İşte tam o noktada siz de Teddy ile birlikte sormaya başlıyorsunuz. Bu basit bir kayıp hasta vakası mı yoksa çok daha derin, karmaşık bir oyun mu dönüyor?
Güvenebileceğin hiçbir şey kalmıyor sanki.
Kesinlikle. Bu anlatının en güçlü yanlarından biri de bu zaten. Gerçeklik algısının ne kadar kaygan, ne kadar kolay manipüle edilebilir olduğunu gösteriyor. Hele ki akıl sağlığının sorgulandığı, kontrolün bu kadar baskın olduğu kapalı bir yerde. Kendi algına, anılarına bile ne kadar güvenebilirsin? Bu soru hep ortada.
Teddy'nin kendi travmaları da işin içine girince.
Tamamen iç içe geçiyor. Adanın sırlarıyla kendi zihninin labirentleri ayırt edilemez hale geliyor belki de.
Peki, sizce Zindan Adası gibi bir yerde akıl sağlığı ile deliliği ayıran o ince çizgi tam olarak nerede geçiyor? Kurumun tanımladığı, dayattığı gerçeklik mi asıl olan yoksa bireyin kendi deneyimi, kendi hissettiği mi?
Zor bir soru.
İşte bu soruyla sizi biraz baş başa bırakalım diyoruz, düşünmeye değer.
How we doing this morning?
Good. Neil?
Can't complain.
So what's our next move?
You tell me.
Gotta get off this rock, Chuck. Get back to the mainland, whatever the hell's going on here, it's bad. Don't worry, partner, they're not gonna catch us.
That's right, we're too smart for 'em.
Yeah, we are, aren't we? You know, this place makes me wonder.
Yeah, what's that, boss?
Which would be worse? To live as a monster? Or to die as a good man?
Teddy?